Yıllardır yolunu bekledim senin. Hayırsız çıktım, bir gün olsun özlemedim. Ağladım, inledim, yataklara düştüm. Uzatıp ellerini kaldırmadın bile beni. Kaldırmadın. Neden, niçin diye sormadın. Biliyordum ki başka kollardaydın. Yüreğine aldığını ah etmedim inan. Ama sana diyorum, ben gibi yan, ben gibi yan. Zaman hızlı akıp gitti. Ömrüm seni beklemekle geçti. Akıttığım gözyaşları kurudu, çöle döndü. Vefasız çıktım, kalleş sevgili, vefasız çıktım. Seni seviyorum diye oyaladın beni. Güldürmedin senin için ağlayan gözlerimi. Kader dedin, sustun ve gülüp gittin. Beni düşünmeden çaresizliğe ettin. Çaresizliğe ettin.
Gülüşlerin, sözlerin, yüreğindeki sevgi hepsi yalanmış. Ne zaman beni terk edip gittin, işte o zaman senin gerçek yüzünü gördüm. Şimdi üzülüyor muyum? Yok, hayır. Sadece içimde bir pişmanlık var. Ah keşkelerle boğuşup duruyorum. Keşkelerle boğuşup duruyorum. Senin yüzünden aşka küstüm. Kimseye inanmaz oldum. Kimsenin yüzüne bakmaz oldum. Kendime bile bakamıyorum aynada. Çünkü seni sevdiğim için kendimden bile utanıyorum.